Haberin en alengirlisine, Yandaş Haber'e, haberin ta dibine hoş geldiniz. Sevgili yandaşlar, paralel yapının K P S S kumpasından sonra A P S S, ahiret personeli seçme sınavı kumpası da deşifre oldu. Evet, araştırmacı gazetecilik programı Defişle ekibinin yaptığı istihbarat çalışmalarına göre paralel yapının ahirette münker nekir meleklerinin sorduğu soruları çaldığı ve bu sayede birçok paralel mensubunun haksız yere cennete gittiği ortaya çıktı. Konunun enine boyuna masaya yatırıldığı Defişle programında ahiret sorularını çalan paralel yapı bir kez daha defişlendi. Evet sayın seyirciler, Defişle ekibi olarak paralel yapının ve yandaşlarının kumpaslarını bir bir ortaya çıkarmaya devam ediyoruz. Bakın bu sefer ne yapmışlar, inanmayacaksınız ama bunlar K P S S sorularını çaldıkları gibi ahiret sorularını da çalıp kendi abla ve ağabeylerine dağıttılar. Peki nereden anladık? Nasıl anladık? Çok önemli çalışmalar yaptık. Birebir takip ettik. Sadece bu hayatta değil, öte tarafta da takip ettik. Defişleden kaçmaz. Geçtiğimiz günlerde bu paralel yapının bir elemanı rahmetli oldu. Biz de bu ölen paralel elemanın arkasından bir elemanımızı kurban ettik. Dedik bak böyle böyle bu paraleller öte tarafta da bir şeyler karıştırıyor olabilirler. Gitmen lazım. Git bak bakalım bunlar öte tarafta ne yapıyorlar, bir araştır. O da bizi kırmıyor, intihar edip rahmetli oluyor. Ve bu ölen paralel mensubunun arkasından hemen öte tarafa gidiyor ve araştırıyor. Ve bize öteki taraftan inanılmaz şok mesaj gönderiyor. Bu mesajları kriminal laboratuvarlarda çözdürdük. Gelen şifrelere göre bu ölen paralel yapının elemanı münker nekir meleklerinin sorularına takır takır cevap vermiş. Bizim eleman verememiş.
Paralel yapı ahiret sorularını çalıp kendi yandaşlarına dağıttı.
Ve sıkı durun, meğer paralel yapı önceden çalıp ele geçirdiği ahiret sorularını ölen yandaşlarına verip kendi elemanlarını haksız yere cennete göndermiş. Doğru mu hocam?
Paralel yapı münker nekir sorularını takır takır nasıl bildi?
İşte görüyorsunuz, bunlardan vallahi korkulur, billahi korkulur. E bu arada aldığımız duyumlara göre paralel yapı bu soruları ve cevaplarını işbirliği içinde olduğu C H P'lilere de dağıtıp onları tek tek cennete